İslam alemi Kurban Bayramı'na hazırlanıyor. Müslümanlar hem kurban ibadetini yerine getirmek hem de kurbanlarını hem yurt içinde hem de yurt dışında yaşayan dindaşlarıyla paylaşmak için araştırma yapmaya başladılar. İhlas Vakfı da hem yurt içinde hem de yurt dışında kurban ibadetini yerine getirmek isteyen vatandaşlarımız için çalışmalarına devam ediyorlar. Yayın konuğumuz İhlas Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Mahmut Kemal Aydın Beyefendi olacak. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederiz.
Kurban faaliyetleriniz 2023 yılında nasıl devam ediyor?
Efendim şöyle, bizim kurban faaliyetlerimizin en büyük özelliği diğer kuruluşlardan farklı bir yolda, farklı bir yönde ilerliyoruz biz. Şöyle ki evvel emirde dini hassasiyetlere çok önem veriyoruz. Yani vekaletin alınmasından tutun da, çünkü büyükbaş hayvan kesiyoruz genellikle yurt dışında. Kestiğimiz büyükbaş hayvanların tam 2 yaşını doldurmuş olması lazım. 2 yaşını doldurmuş mu doldurmamış mı bunu dişlerini kontrol ederek tespit ediyoruz. Yani arkadaşlarımızı 1,5-2 ay öncesinden kurban keseceğimiz yerlere gönderdik. Bütün kurbanları tek tek kontrol ettiler. Kuyruğu kopuk mu? 2 yaşını doldurmuş mu? 2 yaşını doldurduğunda dişlerinden anlıyoruz. Ayrıca gözü kör mü? Hayvanları araştırdılar, baktılar, seçtiler. Yani bütün hayvanlarımız hazır. Efendim vatandaşlarımızın kurban vekaletlerini bekliyoruz. Bizim bir özelliğimiz de şudur: vekaletsiz kurban kesmiyoruz. Yani vatandaştan vekaletimizi dinimizin emirlerine uygun olarak alıyoruz ve aldığımız bu vekaleti kurbanlarımızı kestireceğimiz kasaplarımıza yine dinimizin ölçüleri dahilinde veriyoruz. Başka, biz kestiğimiz kurbanların bütün seremonisini başından sonuna kadar videoya alıyoruz. Çektiğimiz videoları bize kurban vekaleti veren vatandaşlarımıza gönderiyoruz. Yani dolayısıyla 2 yaşını doldurmuş hayvanlarımız hazır. Kesecek ekiplerimiz, kestirecek ekiplerimiz efendim yurt dışında ilgili yerlerde efendim hazır bekliyorlar. Kurban bayramı girdikten sonra da hemen kesimi yapacağız. Bir de şu çok önemli. Bizim yurt dışındaki kurban vekalet hayvanlarımızın efendim vekalet bedeli 2400 liradır. Bir de bunu 4'e bölüyoruz. Kredi kartına 4 taksit. Bu şekilde vatandaştan tahsil ediyoruz. Yani vatandaşımıza her türlü kolaylığı gösteriyoruz efendim. Ben en son olarak efendim vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Biz yurt dışında 2 yaşını doldurmuş kurbanlık vasıflara sahip hayvanlarımızın tamamını seçtik. Ekiplerimiz de hazır. Vatandaşlarımızın kurban vekaleti vermelerini bekliyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun efendim.
Yayın konuğumuz İhlas Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Mahmut Kemal Aydın Beyefendi'ydi. İhlas Vakfı da Kurban Bayramı yaklaştığı için hem yurt dışında hem de yurt içindeki Müslümanları kurban ibadeti vesilesiyle aslında bir araya getirmeye devam ediyorlar diyelim ve İhlas Vakfı'ndan sözü yeniden sizlere bırakalım.